Evet, şimdi bu anlatıya kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi 1971 senesinin Temmuz ayının 26'sında Amerikalıların yine bu mürettebatlı ay seferleriyle alakalı olan Apollo 15'in zerrecik ve alan fiziği tetkikleri amaçlı ingin irtifalı suni peyki projesi var. Bunun amacı olarak yine ayın yörüngesine girilmesi belirtiliyor. Ve bu aslında o seferle bağlantılı olarak bırakılıveren bir uydu. Ve bunun tam ismi olarak da uzay aracının Apollo 15 Particle and Field Satellite deniliyor. Zerrecik ve alan fiziği tetkikleri amaçlı ingin irtifalı suni peyk. Bu uzay aracının kütlesi ise öyle pek devasa ölçülerde değil. 35 kilogram 600 gram. Bu misyonu idare eden teşkilatlar NASA ile MSC denilen teşkilat. Bu açılımını şu anda bilmiyorum. Şimdi roketin cinsi ise aslında Apollo 15'in çeşitli modüllerini uzaya çıkaran şeyle çıkmış. Apollo 15'in Command and Service Module 112 tabir edilen kumanda ve hizmetler modülü, yani CSM-112 Command Service Module, kumanda ve hizmetler modülü -112 kodlu modülünde çıkarılmış. Bu modülün kendisi ise uzaya Saturn 5 roketinin büyük harfle SA-5110 sayılı roketiyle çıkarılmış. Şimdi çıkış tarihi 26 Temmuz 1971. Şimdi aynı Apollo 15'in çıkış tarihi aynı herhalde bu. Yani evrensel saatte 13.34.00 itibariyle çıkmış.
Kennedy Füze Meydanı'ndan çıkarılmış. Kennedy bu konuda Amerika'ya istikamet tayin eden başkan olduğu için ve herhalde suikasta uğrayarak trajik bir biçimde öldürüldüğü için hatırasını yad etme amaçlı Kennedy Meydanı denilmiş olabilir. Ve nitekim 1971'de Kennedy'nin 1960'larından sonraki 10 yılda böyle bir şey var, isim var. Kennedy Füze Meydanı'nın 39A numaralı çıkış kulesinden çıkarmışlar. Şimdi 3 ayrı, yani 3 cins bilimsel cihaz taşıyormuş. Birincisi mıknatısiyet ölçer. İkincisi S bandı frekansını işleyen transponder tabir edilen almaç ve göndermeç diyelim. <laughs> Üçüncüsü ise yüklenmiş zerrecikleri algılayan dedektör ya almaç. Neticeler. Bu minnacık bir suni peyktir. Apollo 15 seferinin mürettebatını teşkil eden astronotlardan David R. Scott, Alfred M. Worden ve James B. Irwin'ce Ayın yörüngesinden dönüş rotasına geçmelerinden az evvelki bir vakitte uzaya bırakılıvermiştir. Yani orada bir nevi Ayın muhitine bir uzayda şamandıra bırakmışlar. Denizcilikte onların adı şamandıradır. Bir şamandıra bırakıp dönmüşler. Cismi ve teknik özellikleri şöyleydi. Uydunun altıgen tabanlı bir prizmatik cisim esas gövdesini teşkil eder. Bu altıgen şeklin çapı 35 cm ve 6 mm ölçüsündedir. Kenar değil çapı. Bazı eklentili kısımlar bu esas gövdeye iltisaklanır. 3 ayrı hacimi teşkil eden bölmesinde donatısının cihazları durmaktadır. Enerjisini güneşin ışınlarını toplayıp elektriğin akımına dönüştüren levhalardan aldığı gibi bir de kimyevi reaksiyon oluşturarak elektriğin akımını üreten pil ile de temin eder. Bilimsel cihazları gezegenler arası uzayda etkiyen mıknatısi alanları ölçerek bunların magnitüdünü ve vektörünü tespit eder. Bir de yerküreye mahsus mıknatısi alanın magnitüdünü ve vektörünü ölçer. Ay'a mahsus kütle çekimi alanını algılayarak bu alanın kısımlarındaki varyasyonları ölçer. Ayrıca proton zerreciği akışı ile elektron zerreciği akışının özelliklerini ölçer.
Bu peykin tetkiklerince vurgulanmış bazı hususlar Explorer 35 suni peykince vurgulanmış bazı hususları teyit etmiştir. Şöyle ki yerkürenin mıknatıslı küresi gelen güneş rüzgarını inhiraf ettirmek suretiyle deflection, yerden kuyruk misali çıkarak uzayan bir zerrecik akışı oluşumunu tevlid ederken ayın mıknatısı küresi zayıf etkiyen bir nesne olmasına rağmen ayın öz fiziki ve kürevi cismi fiziken bir engeli teşkil ettiği için güneş rüzgarının uzaydaki akışında bu kürenin blokajından ötürü bir boş hacımı öbür yanda tevlid eder. 3 Şubat 1972'de çıkmış bir elektronik aksam menşeli arıza yüzünden misyon resmen sona ermiştir. Bu misyonu icra etmesi için tasarımlanmış cihazın tasarımında tasavvur edilmiş operasyonel ömrü bir seneydi. Mamafih misyon edinilmiş bütün bilimsel gündemleri gerçekleştirmiştir. Burada bir fotoğraf var. Telif hakkı NASA'da mahfuz. Bu fotoğrafta Apollo 15 seferinde salınmış zerrecikler ve alan tetkikleri suni peykinin gerçek seferde istihdam edilmişini birebir ölçekte taklit eden mahiyette yapılmış maketi sunulmuştur. 129. sefer Sovyetlerin Luna serisinden 18.si. Sovyetler Birliği'nin Ay'dan numune alarak bunu yere getirme misyonudur. Y-8-5 yahut No.407 denilen bir uzay aracı bu işe istihdam edilmiştir. Uzay aracının kütlesi 6 tona yakındır. 6 tondan bir miktar noksandır. 5725 kilogramdır. Yani 5 tondan 725 kilogram cabası vardır. Bu şeyi seferi idare eden ve planlayan teşkilat GSMZ İmeni Lavochkina Teşkilatı'dır.
Bu uyduyu çıkaran taşıma sistemi yahut roketi Proton K rokettir. Buna ilave edilen D bloğu tertibatı ile beraber. Tam ismiyle söyleyecek olursak şunu şöyle bir telaffuz edelim. 8 büyük harfle K, 8 2 büyük harfle K boşluk, No nokta boşluk, 2 5 6 tire 0 1 boşluk artı boşluk 1 1 büyük harfle S 8 2 4 boşluk No nokta boşluk 0 6 0 1 büyük harfle L. Şimdi bu navlu ile beraber roket kuleden 1971 senesinin Eylül ayının ikinci günü çıkarılmış. Çıkarıldığı vakit ise evrensel saatle 13.40.40 itibariyle. Roketin çıkarıldığı meydan NIIP-5 adlı meydan. O meydanın 81. grubunun 24. kulesinden çıkarıldığı burada yazılıyor. Şimdi 4 ayrı çeşitte bilimsel cihazı varmış. Onları okuyalım. Stereotipi görüntüleme düzeni. İkincisi numune alma amaçlı mekanik kol ve kepçecinden ibaret bir düzenek. Üçüncüsü radyasyon dedektörü. Dördüncüsü radyo dalgasıyla işleyen irtifa ölçer. İrtifa radarı yahut altimetre deniliyormuş bu cihaza. Şimdi neticeler.
Bu Sovyetlerin uzay programının Ay Tetkikleri şubesinde Ay'ın zemininden toprak numunesi getirtme misyonu teşebbüslerden olup evvelki seferlerden Luna 16'nın başarıyla neticelenmiş seferini müteakip dönemde teşebbüs edilmişlerin ilkidir. Seferin teknik olayları ise şöylece gerçekleşmiştir. 4 Eylül 1971'de seyahatin rota düzeltimi manevralarından ilki icra edilmiştir. 6 Eylül 1971'de seyahatin rota düzeltimi manevralarından ikincisi icra edilmiştir. Luna 18 uzay aracı seyrinin bundan sonraki safhasında 7 Eylül 1971'de Ay'ın çembersel bir yörüngesine girmiştir. Bu yörüngenin özellikleri şöyledir. İrtifaa 100 kilometre ölçüsündedir. Yörüngenin meyli 35 derece ölçülüdür. Aslında girilmiş bu yörüngenin ölçüleri seferi planlayan heyetçe hesaplanarak öngörülmüş yörüngenin ölçülerinden bir miktar sapmıştır. Bu sapmanın sebebi ise şudur. Yörüngeye giriş manevrasında itki kuvvetini temin edecek makinesi nizami işleyiş programından sapmıştır. Öyle ki işlediği süre normal işleyişinin programında öngörülmüş süreden 15 saniye ölçüsünde noksan kalmıştır. Bundan sonraki operasyonlarda da gayri nizami bazı işlemler olmuştur. Misal verelim. Yörünge düzeltimi manevralarının adedi misyonun asli planında iki defa yapılacak denilerek neticeye bağlanmış olduğu halde seferi yerden sevk ve idare eden heyetin sefer esnasında kullandığı inisiyatifle verilmiş bir teknik karar neticesinde bu plan bozularak bir defa yapılsın denilmiştir. Buna gerekçe olarak da itkiyi sağlayan yakıttan tasarruf etme fikri öne sürülmüştür. Böylece Peyk'i iniş manevrasına müsait bir yörüngeye çekecek fasılda gayri nizami bir vaziyet oluşmuştur. Bu manevrayı icra etme amacıyla ateşleme yapılmış ise de komut sinyalinin net iletiminin mümkün olduğu uzay hacminin ötesindeki bir konum tutulduğu halde sinyal komutu iletilmiştir. Bundan ötürü de bu ateşleme yapılmışsa bile gayri nizami icra edilmiştir. Bunların birikimli neticesinde iniş manevrasına hazırlık mahiyetinde girilmesi planlanmış yörünge elipsinin kısa çapı ile uzun çapının ölçülerinin 16,9 kilometreye 123,9 kilometre olması lazım geliyorken bilfiil girilmiş yörünge elipsinin kısa çapının uzun çapına ölçüsü 93,4 kilometreye 180,3 kilometre diye gerçekleşmiştir.
Telemetri verisi tetkik edilerek çözümlendiğinde konum bildiren 3 parametreden meyil bildiren parametrenin tahakkuk etmesinde bir ölçüsüzlük bulgulanmıştır. Bu parametrenin olması lazım gelen ölçüsünden 2 mertebe az gerçekleştiği anlaşılmıştır. Bunun sebebi ise şudur. Uzay aracının bakısını ayarlayan püskürtmeli makinalarından birindeki verimsizliktir. Bu makine işlemesine işlemiştir de oksitleme materyalini sömürmeksizin sırf yakıtıyla işlemiştir. Bundan ötürü de çıktısı verimsiz olmuştur. Bu verimsizlik ise bakı ayarındaki ahenksizliğe sebep olmuştur. Bundan sonra 11 Eylül 1971'de bir yörünge düzeltimi manevrası icra edilmiştir. Bundan sonra iniş manevrası başlatılmıştır. Ancak manevranın başlatıldığı yörünge gayri nizami olunca mevzubahis makinenin verdiği itki büsbütün ayarsızca tesir etmiştir. Öyle ki bakının 3 eksenli doğrultularından meyil, iskele ve sancak eksenleri dediğimiz üçünde de ölçü şaşmıştır. Tabi burada İngilizcesinde şu tabirleri kullanıyor. Pitch, yaw and roll. Bu havacılıkta çok kullanılan bir şey. Demek ki uzaycılıkta da kullanılıyor. Zaten havacılıktaki pek çok şey uzaycılığa intikal ettirilmiş. Bu havacılıkta çok kullanılan pitch, yaw and roll şeyleri. Burada ben bunu birini meyil, birini iskele, birini sancak diye çevirdim. Fakat hangisi iskeledir, hangisi sancaktır anlayamadım. Yaw and roll diyor. Şimdi bu kadar sofistike bir operasyonda bile aslında üçlü, batıdan çok iyi bildiğimiz bu üçlemeyi kullanıyorlar. 3 parametreli X, Y, Z. Şimdi acaba bu gezegenlerin konumunu kürelerin vakte göre aldığı konumları kurgularken de 3 eksenli kartezyen koordinat sistemi kullanıyorlar. Mesela merkezinde güneşin olduğu tasavvur edilen 0, 0, 0 noktasında çeşitli eksili artılı koordinatlarda ve çeşitli açılan mesafelerde çeşitli gezegenlerin kürelerini o şekilde 3 eksenli kartezyen koordinat sisteminde konumlandırıp onun analitik geometrisini mi acaba tetkik ediyorlar diye şimdi düşündüm. Bu üçlemeye çok yaygın olduğuna göre ve pek çok şeyde Matematikte de olduğuna göre. Ya zaten bu René Descartes Cizvit papazı değil miydi ya?